Ninja.
Dön diyemem, gücüm daha yetmiyor, kalbim tekliyor, sakinim ben bekliyorum. Kaderin sillesinden bıktım, artık çekmiyorum. Bu devran dönmüyor, çünkü ensar ölmüyor. Bunu söylüyorum diye görmüyorsun. Bu hayat beni kötü yollara da götürüyor. Karşıma çıkan herkes duygularımı sömürür. Görülür elbet yolun sonu aydınlıktır. Zirve tek kişilik, gene sonum yalnızlıktır. Size nasıl anlatayım içimdeki ateşleri? Getirmiyor hiçbir harf bana artık zaferleri. Seherlerim yok oluyor. Tanrım niyetleri belli oluyor herkesin. Geliyor haberleri, düş yakamdan artık seni yedi kötü bahtım. Hayatta intiharla tam on beşte karşılaştım. Yıkıldı dünyam başıma, enkazlar altındaydım, kimsem yoktu. Kendi kendime ayıflandım, herkes diyordu Ensar, ben hep yanındaydım. Öyle sanardım, gözlerimi açtığımda akıllandım ve bir gün aniden karar verdim ve hazırlandım. Hayatımın bu kadar olduğuna asla inanmazdım. Dön diyemem, gücüm daha yetmiyor, kalbim tekliyor, sakinim ben bekliyorum. Kaderin sillesinden bıktım, artık çekmiyorum. Bu devran dönmüyor, çünkü ensar ölmüyor. Bunu söylüyorum diye görmüyorsun. Etraf karanlık, sönük şehrin ışıkları ayağıma batıyor. Yürürken kalbimin kırıkları, dilek tutmam için kayıyor da gökyüzünün yıldızları. Ama asıl onlar da hayallerimin hırsızları. Hayatımı yazan kalemidir benim asıl isyanım, vicdanım el verse de ben gene de pişmanım. İçimdeki aşkı öldürdün Ensar'ın yok artık. Neden böyle yaptın? Sanki zorundaydın. Alevlerin dışında yanıyorum, benim bahtım bu. O yarama dokunma, canım yanıyor tatlım dur. Derdime derman olmaz koskocaman İstanbul, seni bulacağım diye sokaklarında kayboldum ve mahvoldum. Yanındakinden duymamışsındır, haklısındır belki bir yanlış yapmışımdır. Mesela yoldan çok sana sapmışımdır. Mesela Tanrı'dan çok sana tapmışımdır. Dön diyemem, gücüm daha yetmiyor, kalbim tekliyor, sakinim ben bekliyorum. Kaderin sillesinden bıktım, artık çekmiyorum. Bu devran dönmüyor, çünkü ensar ölmüyor. Bunu söylüyorum diye görmüyorsun. Dön diyemem, gücüm daha yetmiyor, kalbim tekliyor, sakinim ben bekliyorum. Kaderin sillesinden bıktım, artık çekmiyorum. Bu devran dönmüyor, çünkü ensar ölmüyor. Bunu söylüyorum diye görmüyorsun.